Vizyon Projeler. Sultanbeyli'nin 2030 Vizyonu. Hazırladığımız Sultanbeyli Gönüllü Yerel Değerlendirme Raporu'yla ilçemizin 2030 vizyonunu Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri ve Türkiye Ulusal Hedefleri ile uyumlu, kimseyi geride bırakmadan yerele bütünsel yaklaşarak refah içinde bir kent oluşturmak olarak tanımladık. Afet Koordinasyon ve Eğitim Merkezi. 14.000 metrekare alan üzerinde kurulu Afet Koordinasyon ve Eğitim Merkezimizi İstanbul Valisi Davut Gül'ün katılımıyla yakın zamanda ilçemizin hizmetine sunduk. Deprem simülatöründen olası bir afet durumunda konaklama alanlarına dönüştürülebilir kamelyalara, sanal gerçeklikle desteklenmiş eğitimlerden revir müşahede odalarına birçok özelliği bulunduran projemizi çok fonksiyonlu bir merkez olarak inşa ettik. Aynı zamanda merkez içerisinde Turgut Cansever Kütüphanesi de yer alıyor. İstanbul'a açılan kapı Aydos Kalesi. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Dünya Kültür Mirası'na kazandırdığımız Aydos Kalesi, tarihi atmosferiyle ziyaretçilerine geçmişten bir kesit sunuyor. Tarihçi Profesör Doktor Halil İnalcık'ın İstanbul'un fethinin başladığı yer olarak tarif ettiği Aydos Kalesi tüm ihtişamıyla ziyaretçilerini ağırlamaya devam ediyor. Huzurun Bahçesi Aydos Sosyal Tesisi. Adını eteğinde bulunduğu Aydos Ormanı'ndan alan Aydos Sosyal Tesisi, ilçenin sosyal hayatına katkı sundu. Necip Fazıl Mahallesi'nde konuşlu bulunan tesis alanında açık ve kapalı oturma alanları, restoran, mesire ve semaver alanları bulunuyor. Huzurlu atmosferi ve seçkin lezzetleriyle günde yaklaşık 2000 kişiye hizmet veriyor. İstanbul'a Nefes Sultan Korusu. İstanbul'a Nefes, Sultanbeyli'de doğal adres Sultan Korusu, biyolojik göleti, seyir terasları, çocuk oyun alanları, pişirme üniteleriyle, yürüyüş ve bisiklet yollarıyla ilçemizin yeni yüzü haline geldi. Millet Bahçesi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Eski Bakanı Sayın Murat Kurum'un teşrifleriyle açılışını gerçekleştirdiğimiz Millet Bahçemizde Nuri Pakdil Kütüphanesi, Mimar Sinan Sosyal Tesisi, 3 farklı noktada konumlandırılmış çocuk oyun alanları, koşu yolu, spor alanı, tema bahçeleriyle 2591 ağaç yer alıyor.
Aydos ve Fetih Koruları. Abdurrahman Gazi ve Hasanpaşa mahallelerimize sınırı bulunan Fetih Korusu'nda piknik üniteleri, çocuk oyun alanları, mescit, dekoratif çeşmeler ve sahnelerin yanı sıra etkinlik alanları yer alıyor. Necip Fazıl mahallemizde yapımına devam edilen Aydos Korusu'nda piknik alanları, yürüyüş yolları, büfe, mescit ve çocuk oyun alanlarının yanı sıra genç çiftlerimizin mutlu anlarına şahitlik edecek açık havada nikah alanı bulunuyor. Aydos ve Fetih Korusu yakın zamanda ilçe sakinlerimizin hizmetinde olacak. Engelsiz Yaşam Merkezi. Yapımı hızla tamamlanan Engelsiz Yaşam Merkezi, özel misafirlerine sunacağı birçok imkanıyla engelli kardeşlerimizin daha da hayatın içinde yer almasını sağlayacak. Sultanbeyli'ye kazandırdığımız kalıcı yatırımlarla ilçemizi yarınlara güçlü şekilde taşıyoruz. Tüm gayretimiz Sultanbeyli için en güzelini yapabilmek. Daima ileri, Sultanbeyli için en güzeli.